Hello, my name is Ruddy.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Türkiye'nin en kötü 6 numarası. Türkiye'nin en kötü 8 numarası. Beşiktaş'ta. Ama şunu çok iyi yapıyorlar.
Olmaz. Namus diye bir şey var. Olmaz.
Kasıntı demeyelim. Gülmediğim için mi kasıntı diyorsunuz yani siz? Ne kasıntı bir şeysin. Kardeşim, nereden kardeşin oluyorum senin? Tavanda böcek var, hadi ya. Öyle miymiş? Genetik mi ne? Ses mi? Hayır. Herif ben bu kadar kasmıyor. Hadi ya, öyle miymiş? Çok üzüldüm.
Oğlum o yaptın ya. Niye öyle?
Özel ekmeklerimiz efendim. Bir kişiye bir tane verin, fazla vermeyin. Bir parça verin. Bunu dört kişiye bir parça verin. Çünkü fazla daha mutlaka.
İstanbul'u bilmiyorsan zor olur. Başka yere benzemez burası.
İstanbul'da beni bilmiyor. Ben de başkasına benzemem.
Amına koyayım, ben de ne kahve yaparmışım amına koyayım ya. Bak hele amına koyayım, bak nasıl köpükleniyor amına koyayım lan, ben de ne kahve yaparmışım amına koyayım. Oh. Bak bak. 50 tane kadın getir, benim gibi kahve yapamaz amına koyayım. 50 tane kadın getir. Boş. Bak amına koyayım. Oh, şöyle bardağı da döktün mü? Dök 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 dök. Dök amına koyayım, dök. Ha. Kahveye bak amına koyayım. Bu keyif kahvesi. 10 numara 10 yıldız olmuş amına koyayım. <laughs>
Komik sözler. Besle kargayı, büyüsün. Bakarsan bağ olur, bakmazsan göremezsin. Damlaya damlaya su faturası coşar. Deriyi görmeden paçaları sıvama, şort giy. Görünen köy yakındır. Sakla samanı, baban arasın. Hocam, espri yapabilir miyim? 2 dakika sonra zil çalacak, gider tuvalette yaparsın.
Ne oluyor? Allah! Oh!
Manifest Arem Arman. Ow! Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlar.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
This is the end.
Always believe in your soul. You've got the
Man, everybody on FaceTime talking about you like Steve Harvey. Hey. Look, y'all really think he look like Steve Harvey? Huh?
The apocalypse. Whoa, I'm waking.
我操，挂了！我操，挂了！我操，我怎么一直在飞啊？
Şimdi Abde çok şık aldı önüne Abdest. Abdest! Aman Allah'ım olmadı. Olmayınca olmuyor işte.
Hepinize merhaba. Nasılsınız oğlum? He?
Kendini böyle üzecek şeylerden uzak tut. Mutlu olmaya bak. Tavsiye ederim yani. Yoksa kafayı yerim yani. Tek başıma böyle bu şekilde böyle falan. Annem babam zaten başka şehirde. Ben böyle burada yapayalnız kalmışım. Bir tane arkadaşım var, onunla da 2 aydır görüşmüyorum. Beni burada düzeltebilecek tek şey işte gördüğünüz gibi işte evin içinde yaşadıklarım. Şurada dışarıda geziyorum, tozuyorum. Bazen ne bileyim AVM'lere falan gidiyorum. Sırf böyle sıkıntımı, derdimi, tasamı atmak için bir şeyler satın alıyorum. Can sıkkınlığımı geçirmek için, psikolojimi düzeltmek için bir şeyler satın alıp onlarla mutlu olmaya çalışıyorum.
Liverpool taraftarları onu artık bir hain olarak anıyordu. Sokaklarda 9 numaralı Torres formaları ateşe verildi. Anfield'da rakip olarak çıktığı ilk maçta tribünlerde şu yazı dikkat çekti: "Hainler her zaman yalnız yürür."
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarımda uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış.
What the fuck are you doing?
Not the kid.
So this is it. Everything you wanted, he's right fucking there. And now you blink?
Stand down.
Fuck you! You're weaker than he is.